Clay sorun yaratmadı. Henüz. Rex'ten de haber yok.
Rex kaçmış.
Ama şu an beni engelleyemez. Bayanlar baylar, Apsis uzun zaman önce dünya yaşamından soyutlanmıştı. Bu bugün sona eriyor.
Teşekkür ederim. Neredeyse beynimi patlatıyordun. Ayrıca sen bana neyle vurdun öyle?
Bu işler bitene kadar seni uzaklaştırmamız gerekiyordu.
Bu bütün şehri yok edebilir.
Sahip olduğu gücü barışı sağlamak için kullanıyor.
Ha tabii. Bunca nanite gücü barışı sağlamak için, öyle mi?
Yöntemleri saldırganca olabilir. Ama amacı bizi korumak ve seni. Hadi Rex, bizimle atla. Su çok güzel.
Bunu düşünürüm. Ama önce Van Kleiss'i durduralım.
Bunun için çok geç Rex.
Yeni Evo gücü çağının temelleri bugün atılıyor. Benimle. Ve işim bittiği zaman boyun eğmekten başka seçeneğiniz olmayacak.